Sor.
Ya tam olarak içeride ne yaşadınız? Yani uzun eşek falan oynuyordunuz.
Şimdi eee ben şimdi korktuğumdan kekeledim.
Yastık oldunuz falan siz. Evet.
Sigara içene kadar kendimde değildim. Sonra sigara verdi Adal. Sigara içtim. Sigara içince beynim başladı, tamam mı? Bu orospu çocuk dövmeye başladı beni içeride. Kafasını işte eee, kolye tezgahına vurdum falan. Tekmeledim falan filan. Bu altına kaçırdı tabii beli açılınca. Ondan altına kaçırdı.
He.
Kızlarla oynadı.
Adam dedi kardeş dedi yanlış mı olmuş size? Yok abi dedik ya biz ödeyeceğiz hesabı, ne demek yanlış amına koyayım. Yanlış olur mu dedik, biz öderiz dedik yani bir sorun yok. Ama hani biraz fazla geldi bize. Geri vites. Usta ikimizde saat var, saatleri bıraktık. Cebimizdeki paraları bıraktık. Nereden dedi geldiniz? İşte oturduğumuz semti söyledik. Atıyorum iki, o üç kişi kaç paraya gider oraya? elli liraya. elli lira para verdi bize. Siktirin gidin amına kodumu çocukları dedi sizi. Donumuza kadar aldı. Vallahi arkadaş altına işemişti. Yalan söylüyorsam sabaha çıkmayayım. Bir arkadaşımız altına işedi. Üç gün yatakta mumya gibi yattık kalktık korkudan.